İyi ya da kötü fark etmez, herkes pişman olacak. Nasıl mı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına ölen herkes istisnasız pişman olacaktır buyurdu. Sahabe bu duruma şaşırdılar ve sordular. Ölen kişinin pişmanlığı nedir? Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Ölen kişi şayet iyi bir insan ise daha fazla iyilik yapmamış olduğuna pişman olacak. Ölen kimse kötü bir kimse ise kötülükleri terk etmediğine pişman olacak. Şu hadis üzerine beş dakika tefekkür edelim. Dünya imtihanında her bir insana bir ömür süresi biçilmiş. Hiçbirimiz ömrümüzün ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Bu imtihanın sonuçta dönüp varacağı yer ahiret yurdu. Orada yaptıklarımızdan hesaba çekildikten sonra her birimizin son durağı ya cennet ya da Allah muhafaza cehennem olacak. Cehenneme gidenlerin pişmanlığını bir düşünsenize. Kimileri oraya hiç çıkmamak üzere gidecek. Kafirler, müşrikler, münafıklar sonsuza kadar cehennemde kalacak. Ölmeyi isteyecekler ama ölemeyecekler. Bedenleri işkence altında iken kalpleri ve vicdanları ise pişmanlıktan yanıp kavrulacak. Kur'an inkarcıların pişmanlıklarını şu şekilde dile getiriyor. Kimlerin de tartıları hafif gelirse artık bunlar da kendilerine yazık etmişlerdir. Çünkü onlar ebedi cehennemdedirler. Ateş yüzlerini yakar. Orada suratları çirkin ve gülünç bir halde bulunurlar. Size ayetlerim okunur da siz onları yalanladınız değil mi? Derler ki Rabbimiz, azgınlığımız bizi alt etti. Biz bir dalalete düşmüş bir topluluk idik. Rabbimiz bizi buradan çıkar. Eğer bir daha ettiklerimize dönersek artık belli ki biz zalim insanlarız. Buyurur ki alçaldıkça alçalın orada. Bana karşı konuşmayın artık. Zira kullarımdan bir zümre Rabbimiz biz iman ettik. Öyleyse bizi affet, bize acı, sen merhametlilerin en iyisisin demişlerdi. İşte siz onları alaya aldınız. Sonunda onlar ile alay ettiniz. Size beni yad etmeyi unutturdu. Siz onlara gülüyordunuz. Mü'minun yüz üç ve yüz onuncu ayetler. Cehenneme günahları sebebiyle girmiş olan müminler de pişman olacak. Bir gün oradan çıkacak olsalar bile cehennem azabı kolay bir şey mi? Bu dünyada sıcak havada güneşin altında birkaç dakika kalmaya sabredemiyoruz. Elimize diken bassa acıtıyor. Yüzümüzde sivilce çıksa rahatsız oluyoruz. Dişimiz ağrısa uyku tutmuyor. Bir de cehennem azabını düşünsenize. İşte kötü bir şekilde ölen herkes, keşke dünyada bir daha dönme fırsatım olsa da iman etsem, salih amel işlesem diye pişmanlık duyacak. Bu dünyada iman eden ve salih amel işleyenler bile hadisimize göre pişmanlık duyacak. Onların pişmanlığı ömürlerini daha iyi değerlendirme fırsatını kaçırdıkları için olacak.
Ömrünüzün nice yıllarını, aylarını, haftalarını, günlerini, saatlerini boş işlerde geçirdik. Her ne kadar cehennem azabından kurtulmuş ve cennete gitmeyi hak etmiş olsak bile daha üstün bir konuma gelme imkanını ebediyen kaçırdık. Şimdiki aklımız olsaydı ömrümüzün bir tek nefesini bile boşa harcamazdık diye düşünecekler. Cennette kendilerinden üst konumda olanları gördükçe bizim de bunlar gibi olma, hatta onlara, onları geçme fırsatımız vardı ama biz maalesef bunu yeterince değerlendiremedik diyecekler. Bu hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her ne kadar ölüler hakkında bilgi veriyorsa da aslında bu hadisin mesajı dirileredir. Hani kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla atasözünde olduğu gibi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mealen şöyle buyuruyor. Ölünce yaşanacak pişmanlığı bilin, duyun, anlayın. Siz şu anda ölmüş değilsiniz. Nefes alıp veriyorsunuz. Sınav kağıtlarınız elinizden alınmadı. Sınavınız bitmedi. Öyleyse aklınızı başınıza alın. Hayatınızın her bir anının kıymetini bilin. Kötülükleriniz varsa vakit geçirmeden tövbe edin. Kul hakkı yemişseniz ölmeden önce hak sahibine hakkını vererek ödeşin, helalleşin. Aksattığınız ibadetleriniz varsa kazası mümkün olanları kaza edin. Bilgide eksiğiniz varsa ilim tahsil edin. Allah'ı az zikrediyorsanız zikrinizi arttırın. Kur'an'ı okumayı bilmiyorsanız öğrenin. Biliyorsanız daha çok okuyun. Ömrünüzü ebediyen pişmanlık duyacağınız boş şeylerle yitirip gitmeyin. Rabbimiz bizleri pişman olmaktan muhafaza buyursun. İlle de pişman olacaksak keşke daha üst makamlara gelebilseydim diyen müminler arasında yer almayı bizlere nasip eylesin. Amin.